Türkiye seyahatlerde korona testi isteniyor Mayıs ayının sonuna kadar. Son zamanlarda da aşı sertifikasının yaz aylarındaki uçuşlarda zorunlu hale gelme durumu var. Aşı sertifikası ile ilgili de son gelişmeleri sizlere bildireyim bu, bu, bu videomda. Şimdi korona testi biliyorsunuz, P C R testinin e, Türkiye seyahatlerde, yani Türkiye'ye gidecekseniz Türkiye devleti Mayıs ayının sonuna kadar bu testi istiyor. yetmiş iki saat önceden yaptırılmış olması gerekiyor. Aktarmalı uçuşlarda mesela diyelim Irak'a gideceksiniz, Azerbaycan'a veya Türkiye üzerinden Kosova'ya. Eğer gideceğiniz ülke istemiyorsa Türk Hava Yolları korona testi istemiyor aktarmalı uçuşlarda. Ama İstanbul'un içine girmeyeceksiniz. Sadece havalandan transit geçeceksiniz. Azerbaycan devleti kırk sekiz saatlik test istiyormuş. Oraya gideceksiniz. kırk sekiz saat önceden yaptırmanız gerekiyor. Yani gideceğiniz ülke test istiyorsa, hangi şartlarda istiyorsa ona göre de yaptırmanız gerekiyor. Ama bazı ülkeler Kosova istemiyor. Kosova'ya gidenler yaptırmasına gerek yok. Irak istemiyor. Irak'a gidenlerin yaptırmasına gerek yok. Ama Azerbaycan istiyor kırk sekiz saati. Diğer ülkelerde de öyle. Şimdi testi yetmiş iki saat önceden yaptırmanız lazım. En fazla uçağa bineceğiniz saatten önce. Ama ne zaman, ne, ne bunun başlangıcı? Numune verdiğiniz saat önemli. Onun için genelde öğleden sonra saat on altılarda falan, on beş on altılarda test yaptırın ki ondan sonraki üç gün içinde eğer uçağınız kalkıyorsa uça-, uçun. Çünkü bazen uçaklar on iki otuzda kalkıyor. O zaman bu ne oluyor? Rahat oluyorsunuz o zaman. Yani bir arkadaş tam tamına on iki otuzda uçacak. üç gün önceden yaptırmış. Yani iki dakikayla uçağa bindi. Yani bunu da yapmayınız. Şimdi aşıya gelelim. Aşı konusuna. Aşı biliyorsunuz Avrupa topluluğu büyük bir ihtimalle bu yaz uçuşlarda aşı, aşı sertifikası veya aşı pasaportu olmadan uçuş yaptırmayacak. Ama şu andaki aşıyla, aşı pasaportuyla veya aşı sertifikasıyla uçuşlar mümkün değil. Finnair paylaştım e, bu konuda. Finnair mesela e, yurt dışından Finlandiya'ya getireceği vatandaşı olanlarla ve Finlandiya'da oturma izni olanlardan on bir Mayıs'tan sonra aşı sertifikası varsa bunlardan korona testi istemeyecek dışarıdan gelenlerden. Finnair biliyorsunuz e, ülkesine getiren kişilerden vatandaş olsun veya oturma izni olsun bunlardan korona testi istiyor. Türk Hava Yolları Türkiye'den dönüşlerde korona testi istemiyor ama bütün diğer hava yolları istiyor. Türk Hava Yolları kimse, kimlerden istemiyor? Diyelim Finlandiya'da veya da İsveç'te oturum izni olan vatandaş olanlarla. Norveç'te iste, e, Norveç kendisi yapıyor. Yani Türkiye'den testsiz gel- geliyorsunuz havalanda kendisi yapıyor. Finlandiya'da öyle kendisi yapıyor. İsveç'te kendisi yapıyor. Ama Norveç'e mesela korona testi olsanız, yaptırsanız Norveç bir daha yeniden yapıyor. Ama Finlandiya'da mesela Türkiye'de korona testi yaptırmışsanız havalanda test yaptırmanıza gerek yok. E, testteki bilgiler nasıl olacak? Bir örneğini sizlere Finlandiya'dan vereyim. Bu bilgiler onda olması gerekiyor. Bu koyduğum şu andaki görüntüyü durdurup oradan bakabilirsiniz. Yani adınız soyadınız yazacak. Test kağıdında televizyona, telefona gelen mesajlar da kabul ediliyor ama orada ad soyad, numune verdiğiniz tarih, bir de laboratuvarın isminin olması gerekiyor. Ama bu biliyorsunuz test yaptırdığınız zaman Finlandiya'da mesela H U S diyelim test yaptırıyorsunuz orada. Oradan sonra internetten giriyorsunuz. Omakanta veya işte kendi diğer internet siteleri aracılığıyla bu testin sonucunu indiriyorsunuz. Ben size testin sonucunun nasıl olacağını belgesini bir koyayım. Bunu durdurup bakabilirsiniz burada. Buyurun. Evet. Avrupa'nın neresinden olursa olsun Türkiye'ye uçarsanız test gerekli. yetmiş iki saatlik. Bunu bulunduğunuz ülkede yaptırmanız gerekiyor. Ama şuna dikkat edin. Testte numune verdiğiniz saat önemli. Türk Hava Yolları alıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Bugün gene bir arkadaşımız, Allah rahmet eylesin, babası ölmüş. Eğer birinci derece, akraba, birinci derece akrabalarınız ölürse Türk Hava Yolları sizi korona testsiz uçurtuyor. Bazen e, check-in'de sorunlar yaşayabilirsiniz ama o aralarda işte müdürü falan e, arattırın. Hangi ülkede olursanız olun. Bazen memurlar bilmeyebiliyorlar. Yani bu Türk Hava Yolları da biliyorsunuz bu büyük sorunlardan bir tanesi. E, mesela aynı sorun nerede yaşıyoruz? Türkiye'den dönüşlerde vatandaş olan Finlandiya'da veya işte İsveç verdik diğer ülkelere. Vatandaş olanlar bazı ülkeler kabul ediyor. Vatandaş olanlar o ülkenin veya işte oturma izni olanlardan o ülkeye gelirken eğer ülke test istemiyorsa yurt dışında Türk Hava Yolları da testsiz taşıyor. Onlar kendi ülkelerinde test oluyorlar. Ama Türk Hava Yolları'nın call center yani bu e, ana merkezini telefon ettiğiniz zaman diyorsunuz ya ben Finlandiya'ya uçacağım, test yaptırmam gerekiyor mu Türkiye'den Türk Hava Yolları'ndan? Evet diyor. Yanlış. Onun için bunları da yani gerekli hep dile getiriyoruz ki memurları bilgilendirsinler. Bu öyle değil. Ben biliyorsunuz biz sizleri bilgilendiriyorum yeni gelişmelerden. Her zaman bir gelişiklik olursa anında sizi bilgilendiririm. Şu anda Mayıs ayı sonuna kadar Türkiye'de Türkiye'ye uçuşlarda korona testi isteniyor. Bu uzar mı? Yani şu andaki Türkiye'deki korona durumuna göre uzar. Zaten şu da var. Yani Türkiye turistin bu sene gitmesi çok zor. Yani Türkiye gelin test istemiyorum dese bile ülkeler riskli ülke sınıfında almışlar ki o da normal. Kendilerini de almışlar yani aralarında. O da zor. Bu arada biliyorsunuz dünkü videolarımda paylaştım. Türkiye'de Türk Sağlık Bakanlığı'nın Halk Sağlığı Genel Müdürü Doçent Fatih, Fatih Kara işte almış Estonya'dan gelsin diyor. E, gelenlerden on beş Mayıs'tan sonra test istemeyin. E, Letonya, Ukrayna, Lüksemburg gibi ülkelerden böyle bir yazı yazmış İçişleri Bakanlığı'na. E, biz de tabii haklı olarak sorduk. Finlandiya son iki hafta verilerinde yüz binde yetmişte veya başka ülkeler daha düşük bir ülkelerden niye onlardan ve de bunlar? Çünkü Estonya dört, son iki hafta verilerinde dört yüz doksanlarda yani yüz binde rakamlar, korona vakaları. E, Lüksemburg, e, Letonya ve Ukrayna'da bunun üzerinde, dört yüzün üzerinde. E, böyle ülkelerden alıyorsun, ondan sonra gidiyorsun, düşük ülkeleri yok. Yani böyle saçma şeyler de oluyor bazen Türkiye'de ama bunlar tabii ya öylesine belki medyatik olmak için yazmıştır ama normal bir aklı başında dünyayı takip eden bir müdürün yapacağı iş değil. Böyle şeylere de inanmayınız. Dediğim gibi eğer erteleme olduğu zaman veya işte otuz bir Mayıs ayı sonu ama bakarsınız biraz daha ileri atılabilir bu korona e, testi istenmesi. Onunla ilgili sizleri bilgilendiririz. Şu anda gerekli. Bunu yapmak zorundasınız. Mesela Türk Hava Yolları'ndan Türkiye'den gelirken Finlandiya'ya örneğin vereyim. Finlandiya'ya gelirken test yaptırmanıza gerek yok. Eğer burada oturum izni varsa ve vatandaşsanız zaten vizeyle gelmek çok mümkün. Yani mümkünatı şu anda yok. Çünkü karantinada var buraya gelince. Orada testiniz negatif olsa bile Finlandiya'ya geldiğiniz zaman veya çoğu ülkede karantina var. Bu ama Finlandiya'nın kendi hava yolları Finnair'le gelirseniz Türkiye'den o ne yapıyor? Korona testi istiyor. Ama on bir Mayıs'tan sonra eğer aşılarınızda olmuşsanız aşı nasıl? Türk, Çin aşısını kabul etmiyorlar. E, bu BioNTech aşısı işte veya AstraZeneca eskiden yapmışlardı. Onda çift aşınız olmuşsanız, aşı sertifikanız varsa o tarihten itibaren gö- gösterdiğiniz zaman korona testi istemeyecek. Ve bu yoğun olarak bütün Avrupa'da uygulamaya geçebilir. Ki Avrupa dışında ülkelerde yapıyorlar. Aşı sertifikası, aşı pasaportsuz uçuş olmayacak. Bu arada aşılarınızı olunuz. Benim de sıram geldi. Bu hafta e, e, tarih ayarlayıp ben de aşımı olacağım. Ondan sonra da ikincisini işte on on bir hafta sonra yapıyorlarmış. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Bazı kişiler ne diyorlar? İşte bu yok hikayedir, şudur budur. Böyle hikaye hikayedir. Bu arkadaşlar, bu virüs var. Finlandiya sağlık alanında çok ciddi bir devlettir. Yani kuru, yani böyle bir şey olmasa halkını bu kadar zorlamazlar. Bu var. Buna karşı önlem alınız. İnsanlar ölüyorlar. Milyonlarca insan öldü. Ve Türkiye görüyorsunuz kırılıyor. Hindistan'ı şu anda görüyorsunuz. Korona önlemlerini gevşettiği için kırılıyor. Bunun için aşınızı olunuz. Size tavsiyem bu. Ee, seyahat dedim, Türkiye'de şu anda korona dünyada ikinci sırada koronada yüksekliğinde Türkiye.
Uruguay'ın arkasın, arkasından dünyada ikinci sırada son iki hafta verilerinde korona vakalarında. E, bu vakaların yaza kadar aşağı e, Mayıs sonuna kadar çok düşük seviyelere düşüp de turistin Türkiye'ye gitmesi çok zor. Ve benim tahminim inşallah olmaz. Haziran sonlarına doğru dördüncü dalgada Türkiye'ye gelebilir. Çünkü aşı önemli. Aşılama daha Türkiye'de yani uluslararası rakamlarda yüzde on altılarda. İngiltere yüzde ellisini aşılamış, birinci aşı yapmış, on milyona da ikinci. İsrail bu konuda yüzde altmış ikinin nüfusunu aşılamış. Ama aşılar Almanya'da da öyle. yüzde yirmilerde Belçika, Almanya, Hollanda o ülkelerde hep yüzde yirmilerde gidiyor. Aşılama az. Koronanın üçüncü dalgası bütün Avrupa'da şu anda da var. Bu nedenle tam aşılama yapmadan, bunu garantiye almadan turizm, mürizm, seyahat, meyahat zor. Finlandiya'da tahminleri gene de tuttururlar ki bunların şeyleri. Gelecek senenin Mayıs ayına kadar gene olumlu konuşmuyorlar. Çünkü bir Mayıs'ı diyor, gelecek senenin Mayıs ayında belki normal kutlarsınız. Yani iki bin yirmi ikiye bu görüldüğü gibi sarkıyor. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar da gider. Arkadaşlar ben size korona ile ilgili her zaman yeni bilgileri veriyorum. Videolarıma eğer bakarsanız dünyadaki bütün rakamlarından, yorumlarıyla her şeyi görürsünüz. Arşivimde videolar var. Korona konusunda bunlara bakabilirsiniz, bilgilenebilirsiniz. Aman dikkatli olunuz. Sosyal mesafe önemli, maske önemli, hijyenik şartlara dikkat ediniz. Kalabalık ortamlardan kaçınınız. Evet, e, bu e, Ramazan e, ayında da camilerde teravih namazı, iftar, miftar böyle şeylere de katılma, e, katılmayınız. Çünkü virüs orada her an e, şiddetli bir şekilde bir kişinin hapşırığına veya bir kişi tarafından bulaştırılabilir. Hapşırığın nasıl e, bir marketteki Finlandiya'da e, nasıl yayıldığına dair görüntüsü vardı. O görüntüyü şimdi biraz sonra koyuyorum. Sizlere Helsinki'den selamlarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.